Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Kayseri programımız tüm hızıyla devam ediyor. Kayseri'nin en renkli, en şık mağazalarından birine konuk olduk. Yanımızda da mağazanın sahibi, kadın girişimci Burcu Hanım var. Peki bu marka nasıl oluştu? Böyle bir mağazayı Kayseri'ye kazandırma fikri nasıl gelişti? Ürün çeşidinde neler var? Özellikle kadınlarda önümüzdeki sezonlarda daha çok neler göreceğiz modellerde ve renklerde, onu birlikte konuşacağız. Tabii girişimcimizin başarı hikayesini ve hedeflerini de birlikte değerlendirerek. Merhabalar Burcu Hanım.
Merhabalar Cengiz Bey.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, genç bir kadın olarak aslında hikayen ve bu çaban değerli izleyicilerimiz açısından da ve hemcinslerin açısından. E, o hikayeni almak istiyorum. Böyle bir yer açma, bu sektöre girme fikri ve hikayesi nasıl gelişti ve sonuçlandı?
Ee, bu aslında uzun yıllardır hayalini kurduğum bir projeydi.
Hı hı.
Ee, bir anda oluşan bir şey değil. Yıllarca böyle üzerine düşündüğüm, marka ismini dahi e, ince eleyerek, sık dokuyarak e, düşündüğüm bir projeydi.
Hı hı. Hı hı.
Ve sonunda işte bir şekilde e, o birikimi olgunlaştığı zamanda da ortaya çıktı.
Ortaya çıktı markım.
Evet.
Tepkiler de güzel. Hı hı.
Tepkiler de çok güzel ve ismini de çok seviyorum. Yani daha başka bir isim hani hayal etsem ne olabilirdi? Yakıştıramıyorum.
Oldu.
Sadece bu olabilirmiş gibi geliyor.
En iyisi oldu, içinize sindi.
Evet, evet, evet.
Bu çok değerli. E, çünkü o markanızla birlikte var oluyor bu hikaye. O zaman şimdi tarzımızdan, çizgimizden biraz bahsedelim. Marka ve mağaza olarak nasıl bir tarza ve çizgiye sahibiz?
Ee, tarzımız daha çok gençlere yönelik, genç anne grubuna yönelik, orta yaş e, grubu da var.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız daha çok gençlere hitap ediyoruz.
Hı hı.
E, İki türlü, hani her insanın, her kesimden insanın geldiğinde kendine bir şeyler bulabileceği, kendine yakıştırabileceği kıyafetler bulabileceği bir tarzımız var.
Hı hı. Hı hı.
Yani buraya girip de e, gerek açık, gerek kapalı, yani her türlü insanın kendi e, zevkini yansıtacak kıyafetler bulunmakta.
Hı hı. Parça olarak neler bulunduruyoruz her birinde?
E, parça olarak sürekli yenileniyoruz.
Hı hı.
E, bir parçaya asla bağımlı kalmıyoruz. Zaten bu benim en çok önem gösterdiğim şeylerden birisi. Yani çok fazla getirmiyorum aynı üründen. Ay, yani B'COOL'da bulunan şey bilinsin ki satılacak ve bitecek ve devamı gelmeyecek.
Hı hı. Herkese özgü olacak.
Evet, herkese özgü olacak.
Birbirine benzemeyecek kimse. Hı hı.
Herkesin birbirine benzemesinden çok haz almıyorum.
O yüzden böyle butik yerlerden alışveriş yapmanın avantajı da bu sanırım, en önemli avantajı.
Evet.
Hı hı.
Kesinlikle, yani çok fazla seri üretim olarak olmadığımız için daha böyle kendine özel tarz, Kendini yansıtan kıyafetler bulmak mümkün.
Hı hı. Hı hı. Mümkün. O yaş aralığı ne olabilir aşağı yukarı?
Yaş aralığımız on sekizden başlıyor diyebiliriz aslında.
Hı hı.
on yedi on sekiz yaştan başlayıp kırk beş elli yaş civarına kadar e, o, o yaş aralığındaki bütün gruba hitap ediyoruz.
Yaşlarında. Hitap edebiliyoruz. Şimdi tabii neler var ürün olarak? Pantolon, etek.
Ne ararsanız Cengiz Bey, yani e, pantolon var, etek var, elbise var, ceket var, yani crop var, şort var.
Hı hı. Hı hı.
E, biz de dediğim gibi her kesime, her şekilde, her zevke hitap eden ürün var.
Hı hı. Var. Peki bu yaz daha çok neler gördük renkte ve modellerde? Önümüzde de bir kış dönemi geliyor. Daha çok neler göreceğiz?
Bu yaz e, şu an üzerimde de bulundurduğum gül detayı çok fazla ön planda.
Hı hı.
Elbiselerde, tişörtlerde gül detayını bu, bu yıl kıyafetlerde çok fazla görebiliyoruz. Gül detaylı elbise, tişört, işte mutlaka bir gül detayı.
Hı hı. Var.
Yani hatta şöyle söyleyeyim, kendinden motiflerde bile gül detayını görmek mümkün. Önümüzdeki kış sezonunda da bunun devam edeceğini düşünüyorum. Ancak işte çok fazla süreklilik isteyen, çok fazla değişim isteyen bir sektörüz biz.
Hı hı.
Yani bütün hepsine ayak uydurmaya da çalışıyoruz.
Ve çalışıyoruz. Vitrini oluştururken nelere dikkat ediyorsun? Bu ürünleri nerede bulup seçip getiriyorsun mağazana?
Ee, biz bu ürünleri tabii ki İstanbul, yani e, Türk modanın kalbi, e, hatta üretimin kalbi.
İstanbul değil mi? <laughs> Evet. Modanın kalbi, üretimin kalbi, tekstilin.
Yani sadece biz değil, dünyanın birçok yerinden insanlar gelip İstanbul'dan alışveriş yapıyorlar.
İstanbul'a.
Ben de çok sık İstanbul'a gidiyorum. Kendim birebir seçiyorum. Yani kendimi yansıtmasını, işte kendi zevkimin o ürün nasıl olabilir?
Hı hı.
Acaba her kesimden insana olabilir mi?
Hı hı.
Bunlara çok önem veriyorum.
Veriyorsunuz.
Evet.
Kombin oluştururken nelere dikkat ediyorsun? Sen de vitrinini ona göre belirliyorsun.
Hı hı.
Ve özellikle alışveriş yapmaya gelen kadınlara ne önerirsin? Seçimlerini yaparken neye dikkat etsinler?
Her şeyden önce kendilerini iyi hissettikleri kıyafeti giysinler. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.